Merhaba arkadaşlar. Ee, video çekiyorum bugün akşam ve arkadaşlarımın orada bir tane video çektim. Olmadı. Yüzüm kapkaranlık. Arkadaşlar ee, şimdi ee, bu videoyu ee, diyeceğim size, Minecraft serisi istiyor musunuz? Bir tek diyor. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bir arkadaşıma diyeceğim, Minecraft'ı yüklemeye çalışacağım. Arkadaşlar işte yüklersem belki serisini yaparım arkadaşlar. Ee, İnşallah yüzüm gözükür. İşte arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Göstereyim videoyu. Ee, video diyorum. Minecraft oynuyorlar. Kuzenler.
Manyak mısın öyle?
Kayın. Gösteriyor. Gördünüz mü?
Aa, düştüm.
Bakın arkadaşlar.
Dur blok koyayım ben.
Minecraft.
Oha geldim. Yok ha geldim geldim.
Şöyle tutayım.
Önündeyim. Şu an sana daha öndeyim.
Arkadaşlar.
Ben yanındayım.
Ah.
Oradayım.
Troller. Arkadaşlar işte güle güle böyle video oldu işte Minecraft. PlayStation'da değil, telefonda. Arkadaşlar güle güle belki. Ama bu bu telefonda değil. Yeni bir kanal açacağım belki. Telefonum olacak ama şimdi değil. Sonradan olacak. İşte yine telefonu ters tutuyorum. Özür dilerim. Şöyle yapayım. Güle güle arkadaşlar. Yarına. Yarına işte. Yarına görüşeceğiz yine.